Arkadaşlar herkese iyi geceler. Gece bir kümesleri kontrol edelim. Vay vay vay, kimler var kimler. Biresseler arkadaşlar. Bu senenin biresseleri. Yeni beç yavruları. O dedim ya, ferik ve yarka. Yarka boyutuna gelenler buradalar. Gayet artık buraya taşıdık onları da. Horozumuz. Silver Brakel. Hintler. Ama neyi fark ettim biliyor musun? Silver Brakel. Üretimimiz çok az kalmış ya. İsteyenler oldu, verdik. Öyle bize kalmamış yani. Oğlum sen niye? Bakayım sen, bunun bir gözü kör müydü? Bunun bir... Yok. Dur bakayım. Yarın arkadaşlar bunlara müthiş bir sirke suyu hazırladım. Şurada sarımsaklı. Onu içireceğiz. Şimdi neyse, ben sadece şeyleri göstereyim. Yavruların anneleriyle nasıl durduklarına bir bakalım. Şöyle şurayı çok rahatsız etmeden bir açayım. Tek annede birleştiler hepsi. Önümüzdeki senenin anaçları. Şöyle biraz yakın. Ama tamam kızlar, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Merak etmeyin, şunun bakışlara bak. Hop, anne düştü yere. <laughs> İnanılacak gibi değil. Bir de bakalım anne nasıl çıkar merak ediyorum. Neyse, gündüz olduğunu zanneder. Şimdi biz kapatalım burayı. Şimdi o yarkaları büyüttük demiştik. Burada şu ispencimiz var. Onun durumuna bir bakalım. Bakın bütün yavrular altında. Yakın çekim.
Oy senin kafanı yesinler. Sambacı da burada arkadaşlar. Sambacı. Devam ediyoruz. Drone'la bir çekim yapacağım. Ayçiçek tarlaları açtı arkadaşlar. Bir de orayı drone'la görelim. Burada yine civcivlerimiz var. Büyüyenler. Burada goldlar var. Burada, bura güzel işte. Burayı bir açayım. Burayı bir açalım. Annesi. Bunlar da en son birlikte buff'ın altına bağladığım beç civcivleri. Hepsi sabahın olmasını bekliyorlar. Sabahla birlikte arkadaşlar hepsi doğruca araziye. Kanat aldıktan sonra hiçbir problem olmaz. Verdiğim herkeste bazı günlük yavru isteyenler var. Onlara diyorum ki vermem. Çünkü yolda ölür. Ama şu şekilde isterse Türkiye'nin öbür ucuna gitsin hiçbir şey olmaz. Kanat alması çok önemli. Şu an zaten gördüğünüz gibi annesinin altında değiller. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, iki günümüz var. 2 gün sonra 3 tane tavuğumun altına en az 90-100 tane beç bağlayacağım. Burada yine burayı da göstereyim. Bresse tavuk artık bunun buradan alınma zamanı geldi. Horozun yanına atacağım. Ama şuradan bir alttan bir bakın dostlar. Şunlara bak ya. Bir geniş ekran yapayım. Burada kim var? Burada da Gurka gelen buff. Light cüce koşin. Bu burada yalnız kalmış mesela. Bunu buradan alacağım. Yıktın ortalığı, yıktın.
Onu da oraya atayım ki. Baksanıza bunlar da buradalar. Nesi? Hadi bakalım. Sularını aldım. Yarın hepsine sarımsaklı, sirkeli özel su vereceğiz dostlar. Böyle bakmadan olmuyor. Burada gurk yatıyor. Burada Sussex'ler var. Burada modern game horozumuz var. Burada yine civcivler var. Hint altındaki 5 tane civcivle. Bunları diğer şeylerle birleştireceğiz işte. Nedir adı onun? Şşt, annenin altına git kız. Şu dışarı çıktı. Annenin altına git hadi. Oy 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 oy. Şimdi burada şu su var. Bu suyu buradan almam lazım arkadaşlar. Çünkü yarın sarımsaklı su vereceğiz. Bunu buradan alalım. Bunu unutmuşum. Al. Hemen çıktılar. Gündüz gibi. Bir şey yok annesi, hadi bakalım. Şimdi orada da maviciler. Yine burada da işte bir şeyler var işte arkadaşlar. Var da var. Şimdi şey yaptım. 7 tane yatan tavuğum var. Bu bakın sabah hazır. Şimdi sabah bunu alıyorum. Şu anda bidonlu suya koydum mısırları. Bu sılaçları. Güzel bir şekilde şu anda yeşerdiler. Yarın öğlene kadar 2'ye 4'e kadar arkadaşlar kazları ve ördekleri salmıyorum. Bu videoyu izleyeceksiniz bakın. Yemeğimiz burada. Yarın bir de yemeklerini vereceğim. Sizinle paylaşmıştım dün. O da hazır. Ondan sonra kızıl duman. Bir ördeklere, kazlara bir bakalım gece. Nasıl? Yakında ördeklerimizin çıkımı da var. Arkadaşlar ya bakıma bir bakar mısınız? Bak yemleri, suları zaten pis ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Ama bunu da buraya koyuyorum mesela. Evet, şimdi bunu yarın öğlene kadar yiyecekler. Öğlende o tazelenmişi alacağım.
Maşallah. Evet arkadaşlar. Yemleri, suları, sılaçları hepsi mevcut. Şurayı bir tam kapatayım. Kızıl dumanı bir gece görün arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Ayı. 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 Bir geniş ekran yapayım dur. Gel. Aferin. Aferin oğlum. Aferin kızıl duman. Pamuk. Pamuk neredesin Pamuk? Gel kızım gel. Arkadaşlar doğurdu doğuracak. Leyda Hanım da burada. Az kaldı kızım, az kaldı, sabret. Pamuk. Kızım. Anam dolandırma. Ha tamam. Tamam dur, geçen telefonu kırıyordum. Yine aynısını yapacağım dur. Dur. Evet. Şimdi yok, geçen sırtlancı yapmıştı aynısını. Sırtlancı kızım. Gel kızım gel. Bırak kaşınmayı gel. Heh, hadi gel gel. Gel sırtlancı gel. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin. Sırtlancı da orada. Evet arkadaşlar, herkese iyi geceler diyoruz. Pamuk'la. Pamuk da tüyünü attı. Çok güzel oldu. Aferin kızım. Aferin benim kızıma. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Ayda görmüş olduğunuz gibi en yakın haliyle anca bu kadar oluyor. Biz yine uzaklaştıralım. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize dikkat edin.